Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Supercell'in çıkardığı Brawl Stars oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, bunda size ise nasıl Süper Ender veya Ender çıkartmanızı göstereceğim. Arkadaşlar, ben bu taktikle El Primo ile Paco'yu çıkardım. Arkadaşlar, ilk olarak size şunu diyeceğim. Şimdi genellikle insanlar büyük kutuya önem veriyor. Büyük kutuyla mega kutuya. Aslında arkadaşlar illa bunlar dışında normal ücretsiz kutudan çıkabilir. Bunda ise büyük kutuda efsanevi savaşçı 1104, 1104, Ender Savaşçı 2600, 2682, ay 2006 bana lan 2.6 6832 arkadaşlar. Buradaki 0 0.1104. Büyük kutuda ise arkadaşlar tahmin edersem o da aynı. Ender Savaşçı aynı. Gördüğünüze göre Efsanevi Savaşlar 0,1104. Ender Savaşlar 2 2.6832. Yani arkadaşlar Ender, Süper Ender çıkarmak için şu iki kutuyu yapmasanız olur arkadaşlar. Şu normal ücretsiz kutunki yazmıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim. Arkadaşlar, şimdi yapacağımız tek şey, şimdi kutular var arkadaşlar, ücretsiz kutuları. Oradan şu maçları yaparak tam 6 ay 6 değilmiş pardon arkadaşlar. Tam kaç tane biriktiriyorduk? Tam 20 tane biriktiriyoruz arkadaşlar. 20 tane biriktirdikten sonra sakın ve sakın girmeyin arkadaşlar oyuna bir hafta. Bir hafta ne olursa olsun sakın girmeyin. Eğer girerseniz olmaz arkadaşlar. Arkadaşlar girdikten sonra bir hafta sonra girdikten sonra marketten ücretsiz sandık çıkacak. O sandığa girdikten sonra arkadaşlar ücretsiz sandık var ya, onu girdikten sonra dur cümle karıştırdım arkadaşlar. Dur aklımda düzeleyim. Evet. O ilk önce oradaki 20 tane sandığı biriktirdiyseniz açacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar şey olacak. Markette bir tane süper kart olacak. Onu yapacaksınız arkadaşlar. Orada kart var. Orada kart açınca arkadaşlar siz her türlü illa ya bir ender ya da bir tane süper ender çıkarma ihtimaliniz var arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, öyle yaparsanız çıkma ihtimali var. Ben daha artıyor. Çünkü oradaki şeylerin toplamı artıyor işte. Artıyor, anlayın işte. Öyle oluyor arkadaşlar. Anladınız. Of, 100. Tekte tamamladım. Oh. Evet arkadaşlar, şuradaki tüm puanları bitireyim. Size akşam bu kasaları. Yapmayacağım o taktiği şimdi akşam arkadaşlar. O yüzden şimdilik videomu durdur. Ve evet arkadaşlar, tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz 5 45 tanesi almasam dolu. Ve evet arkadaşlar, açıyorum sandıkları ama hızlı hızlı açacaksınız. Çıkardım arkadaşlar. Taktik işe yarıyormuş. Ama çok hızlı açacaksınız. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oğlum yapma. Elmas kazandım. Yine aynı şekilde. Taktiğin işe yaradığını gördünüz arkadaşlar. Kazandım. Bir bak arkadaşlar, bu taktikte süper ender kazandım. Artık bunu yaparsınız ama ben bir hafta bekletmedim. 2-3 gün beklettim. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bu videomu beni desteklemek için videonun altına like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız.